Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Ben de varım. Şuradan geçebilir miyim? Üzgünüm.
Geçemezsin, geçemezsin.
Üzgünüm.
Hadi geçelim.
Pardon.
Arkadaşlar uzun aradan sonra bugün ana haber bülteni yapıyoruz ama her şeyden önce bir şey istiyorum.
Duruyoruz.
Futbol anaları.
Evet.
Ha aynen yalnız.
Ee, bugün futbolla alakalı bir ana haber bülteni çekelim dedik.
Ben de su. Evet. Hep Lego'ydu.
Çünkü Lego'da içerik kalmadı artık.
<laughs>
<laughs> Lego para etmiyor.
Aynen.
E, tabii Lego para etmeyince futbola geçtik.
İzlenmiyor. Bu da para etmeyecek.
Bu da para etmeyecek.
Zor.
Neyse tamam işte.
Keyif.
Bir şekilde zor olacak.
Konuşmaya başlayalım. Şimdi en önemlisi
Kapıyor.
El Nasır.
tabii ki Ronaldo'nun El Nasır'a gitmesi.
Ronaldo'nun El Nasır'a.
Rezalet.
Yani
Adam iki bin on yedide çıkıp diyor ki para boş. Beni kapıyı kapat.
yani bu olaylardan sonra Ronaldo'nun El Nasır'a gitmesi gerçekten çok saçma oldu.
Hatta Messi'yi de almayı düşünüyormuş. El Hilal onu üç yüz milyon dolara almayı
Ee,
Yok ya,
düşünüyor.
bu arada reklam
Messi almıyor.
Ama Messi gitmiş.
promosyonu olarak El Hilal Messi forması satışı sundu.
Evet.
Şu anda ee, El Hilal'de Messi formaları var satışta. Ancak Messi yok. O konuda net olalım.
Aynen, Messi El
Eğer
Messi yok.
Hilal'de değil ama.
Messi'nin El Hilal formalarını görürseniz bunlar sonradan yapılmış şov değil. Gerçekten öyle formalar satışta şu anda. Pek pazarlama olarak El Hilal yapıyor bunu.
Evet.
El Nasır'ın planı çok uzun vadeli. Aynı zamanda bunlarla beraber Kante, Busquets, Modric.
Modric. Ama Modric'i Eyüpspor'da hatta an, görüştüler
Aynen, bir sürü oyuncu var ya.
Evet, bu çok önemli bir detay.
ama evet.
Eyüpspor Modric'le görüşme yaptı arkadaşlar. Tabii ki gelmeyecek.
Bayağı keyif vardı. Tabii ki gelmeyecek yani keyif.
O zaman zor zor gelmiştir falan. Ama görüşme yaptıkları gerçek ve net bir bilgi. Sözü Burak'a verelim biraz da.
Evet ya, ben Ronaldo hakkında konuşayım. Bence Ronaldo çok büyük yani salaklık etti diyeceğim. Çünkü gerek yok abi, sen Ronaldo'sun ya. Dünyanın en iyi iki üç futbol, hatta bazılarına göre dünyanın en iyi futbolcusu. Tabii biz Messi'ci olduğumuz için. Ama yine de yani değmedi ya.
Tabii oğlum.
Abi Arap Ligi değil de yani sen ne bileyim iki bin on yedideki röportajda çıkıp diyorsun ki paranın hiçbir önemi yok ama şu an altı yüz yedi yüz milyon dolar için o kadar arabaya at kat için. Ama dediği şey de şu ki e, ben para için gitmedim, Araplara futbolu yaymak için gittim. Hepimiz biliyoruz ki hiçbir alakası yok işte. Kariyerin sonunda para için oynamaya gitmiş. Bence hiç gerek yoktu.
Yani ben bu yaptığı açıklamaları da yanlış buluyorum. Yani sırf kendini avutmak için böyle açıklamalar yapması bence onun kişiliğine ne kadar zarar verildiğini gösteriyor.
Ve diyor Ferdinand da hakkında konuştu ama ben hiç Ferdinand'ı desteklemiyorum.
Evet, Ferdinand'ın da orada yaptığı bir hata. Ronaldo dünyanın en büyük futbolcuları. İlk...
Evet, birçok futbolcunun M L S'e gitmesi sorun olmuyor da Ronaldo'nun Arabistan'a gitmesi niye sorun oluyor diyor.
Bu da ab- şey mi?
Ki Arabistan Ligi'nin adını bile bilmiyorken, Arabistan Ligi diye anlıyorken M L S'in hem adını biliyoruz. Hem bildiğimiz takımlar var ve Ronaldo ile birçok futbolcuyu bir tutamayız. O yüzden bence Ferdinand çok haksız.
Yani.
Evet. Tabii Ferdinand'ı sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Aynen, ben seviyorum.
Onun dışında çok geç yapıyoruz bu içeriği tabii ki ama Messi Dünya Kupası'nı kazandı.
Aynen geç yaptı.
Bu konu hakkında da konuşmaya girmiyorum.
Abi bir şey diyeyim mi?
Ben bir tane video görmüştüm.
Portekizliler
Adam şey diyordu, abi ben Messi dövmesi yaptırmak istiyorum. Adam suyu çeken Ronaldo dövmesi yapıyordu. Diyordu ki sence Dünya Kupası'nı kim kazanır? Diyor ki bence Portek, bence Ronaldo olur ya. O, adam da dövmesine bakıp şey diyor. İnşallah abi. Ama maalesef maalesef değil. Bizim için iyi.
abi bence yani Arjantinliler Messi için Dünya Kupası kazandılar.
Arjantin'i tutanlar için iyi. Ama
Helal olsun yani.
ben
Yani burada şeyin yaptığı dizilim de iyiydi. Neydi? <laughs> Unuttum.
Ee, Scaloni.
Evet, Scaloni. Az kalsın Giovanni diyecektim.
Lionel Scaloni.
Scaloni'nin yaptığı hareket de önemliydi. Çünkü burada Di Maria ya da gerçi Di Maria yine bir sürü maçta oynadı ama Dybala gibi büyük yıldızlar varken aslında daha çok şu yüzden yaptı böyle hamleleri.
Mevkisi yoktu çünkü falan mesela. Mevkisi pek yoktu o noktada.
Ee, bunun bunlar gibi dünya yıldızları yerine Messi'nin as- kendi askeri olarak kullanılabileceği on futbolcuyu sundu sahaya. E bunlar Messi ile beraber oynayınca yaptıkları Dünya Kupası'nı kazanmak için yetti de arttı.
Abi bilmiyorum, bence Real, e, Portekizler de hiç umursamadı ya.
o birinizin ikinizin şöyle arasına geç.
Gerçekten Fas'a da helal olsun. Bence bir şey değil mi?
Meli, Meli.
Çıkabilecek mi? Çıkabilecek en kötü kura Portekiz'e çıktı.
Ama bak şu araya sığsın.
Çünkü abi Portekiz kadar yumuşak oynayan bir takım yok ve ona karşı böyle çok e, istikrarlı bir Fas çıkınca Allah rahmet eylesin yani.
Yani çok Ronaldo bir şey yapamadı şeyde.
Ronaldo zaten oynamadı, yazık yani.
Dünya Kupası'nda.
Bir maç oynadı.
Yani bir golü var, o da penaltı. Ay pardon, penaltıdan.
Aynen.
Ben aldım.
<laughs>
Penaltı.
Girdim.
Penaltıdan. Yani takımı daha çok Bruno Fernandes taşıdı. Bruno Fernandes'e de ilk başlarda ben de şey olduğunu düşünüyordum ama biraz haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
Hava çok soğuk.
Çünkü yani mesela Ronaldo'nun attığı gole Bruno Fernandes'in de Ronaldo atmış gibi sevinmesi Ronaldo'ya ne kadar saygı duyduğunu zaten gösterir.
Aynen onlar.
Orada bir kere yüzüne bakmadı diye bu kadar gündem olması da biraz haksızlık gibi.
Yani.
Yani tüm finali izlerken kalbimde Messi'nin kazanmasını istiyordum ama yüzde birlik bir kısımda da Mbappe vardı.
Yani.
Çünkü çok hak ettiler.
Yani son anda Mbappe'nin şutları.
Yani hak ettiler ama orada
Kar mı yağıyor lan? İnandılar.
<laughs> neyse.
Abi o ne? Bismillah.
Zaten sabahtan beri şu balkonda şey çek, Seraya video çekmeye çalışıyoruz. Bir gün.
Hava çok soğuk bakın.
Uy.
Evet başka. Neymar da her zamanki gibi yazık oldu. Yani Neymar her zamanki.
Evet. Ya ben o Neymar'ın ağlaması için gitti. Gerçekten Ronaldo'nun ağlamasına o kadar üzülmedim.
Gitti.
Ronaldo sen bir cacık mı yaptın Dünya Kupası'nda?
Şöyle. O arada bak bir dakika ama şöyle bir şey var.
Abi teknik direktör oynatmadım ya.
Ronaldo e, doksan artılarda, Metin yine özür dilerim araya girmem ama Ronaldo doksan artı ne zaman da hatırlamıyorum ama bir tane şut kaçırdı, onu kaçırmasaydı belki penaltılarda Fas'ı yenemezdi yine.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü Fas herkesi penaltılarda yeniyor.
Bence bence Ronaldo şöyle bir gereksizlik yaptı.
<laughs>
Abi zaten artık Messi ile gol sayıları işte diğer sayıları bir, zaten bir maçta Messi bir, bir maç oynamış, Ronaldo da daha yeni bir maça ulaştı.
Bir defa Şampiyonlar Ligi'nde yoksun sen yani.
E Yani abi yani veri olarak Messi onu geçmesin diye belki de gol kasmaya gitti oraya.
Messi var mı? Aa, evet.
El Nasır da abi yok El Arabiklere altı yedi gol atınca tabii ki golü de artacak. Yani Messi onu geçmesin, arada otuz kırk gol vardı galiba. Onları geçmesin diye ellerinden geleni yaptı Ronaldo da.
Ben burada Pele, evet.
Bir de Pele de öldü. Onu da
O bir şeyi bitireyim.
Allah rahmet eylesin.
Ee, Ronaldo'nun mesela maçlarda yaptığı pek büyük bir katkı yoktu. Yani bir kere onun yerine şey oynattılar. Ee, Ramos'u bir kere Ramos'u oynattılar.
Ronaldo'cular sinirlenmesin, Ronaldo'yu görmüyoruz.
Çağlar oğlum.
Ee, ama Gonçalo Ramos'un ne yaptığını gördük biz yani.
Aynen.
Yani.
üç gol attı İsviçre'ye ama hani sonra o maçta Ronaldo girdi.
İyiydi adam ya.
Ronaldo bir şey yapabildi mi? Yapamadı. Yani daha çok Seferovic'in, ay Seferovic diyorum.
Seferovic.
Gonçalo Ramos'un verdiği performansa da bakıyor.
Seferovic çöp ya.
Hani Seferovic de çöp çıktı bu arada.
Beşiktaşlılar ay tövbe ya. Fenerbahçeliler de ağlamasın bu arada. Üç tane sapladık.
Gündemden gündeme geçiyoruz ama Weghorst da United'a gitti. Ona geliriz.
Weghorst evet. Abi bu ligin en iyi forveti Icardi ile Weghorst'tu. Weghorst gitti. Icardi gelecek sezon gelecek.
Ee, burada Neymar'ın mesela Hırvatistan'a attığı uzatmalarda herkesi çalımlayarak attığı golden sonra gerçekten elenmelerine çok üzüldüm.
Aynen ya. O zaman çok yazık oldu.
Yani o maçta tamamen Brezilya'yı düşürdü.
Richarlison'un o voley golü de çok güzeldi.
Marquinhos yüzünden. Ben o
Marquinhos
Yani
Totti
salak gibi penaltı kullandı ya.
Totti oylamasında Marquinhos'u hiçbirinde seçmedim. Penaltıyı kaçırdım. Totti oylama.
bu arada Toto oylamasını da yapmayı unutmayın FIFA'da. Sponsor değiliz.
Evet ama sponsor olana da para gelir. Cukka cukka.
Öyle tamam.
Bedavacı sincap.
Onun dışında Pele ee, kanserden hayatını kaybetti.
Bedavacı sincap. Maalesef. Ay, yasımızı tutalım.
Gülüyoruz burada ama onu da saygıyla anmak gerek.
Hiç sevmez.
Ya şey.
Şaka şaka şaka.
<laughs> Önümde herkes bunları konuşuyor.
<laughs> Tamam tamam.
Şaka yaptım şaka.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Maradona'dan.
Ben şahsen Messi'nin hepsinden daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Ya bence de. Bence dünyanın en iyi futbolcu sıralaması. Bana kalırsa bence bir Messi, iki Ronaldo. üç Maradona, dört Pele, beş Zidane veya işte şey Di Stefano falan.
Maradona. Maradona.
Maradona saymam.
Ee, bu arada şey ne zaman veriliyordu?
Ya saymadı, yalan yalan.
Süper Bowl.
Süper Balon'dur aynen.
Di Stefano'ya vermişler.
Stefano deyince aklına geldi.
Şimdiki e, aynen.
En son bin dokuz yüz doksan ikide verilmedi mi?
Yok doksan üç doksan iki doksan öyle bir şey.
doksan dört. Yani işte yine Süper Balon'la verilecek. O da ilginç bir şey. Ben Messi'nin kazanacağına eminim.
Bence de Messi'ye verecekler. Abi Ronaldo ne cacık yaptı?
Yani Messi, Ronaldo başka kime
Ronaldo'cular üzülmesin ama Ronaldo evet bir ikisi United'a gittikten sonra Ronaldo maalesef biraz böyle böyle attılar çöp gibi.
Vallahi Ronaldo iki sezondur hiçbir şey yapmıyor. Messi Dünya Kupası kazandı. Me- a- iyice P S G'ye de alıştı. Abi bitti artık, Ronaldo bitti.
Bir de burada Ten Hag'a laf ediyorlar ama son üç dört yılın en iyi United'ı şu anda Ten Hag'ın
Böyle attılar böyle. Sonra
Aynen.
United'ı.
Hiç United hep yedinci sekizinci olurken şu an liderleri neredeyse oynuyor. Hatta City'yi yendi ya.
Ya tam hep benim sekizinci yıl aynen.
City'yi iki bir yendi.
City'yi nasıl yenecek kimse beklemiyordu.
Son dakika gol attı ya. Çok güzel gol attı.
Biz yani birkaç yıldır United Ferguson'ın istifasından beri çok kötü giderken Ten Hag şu anda takımı düzeltiyor. Ve yani burada Ronaldo şans vermedi diyor, ona kızıyorlar ama hayır, Ronaldo'yu oynatıyorlar.
Vallahi ben de olsam Ronaldo'yu oynatmazdım. Çünkü Ronaldo hiç formda değil.
Ronaldo Ronaldo bir şey mi yapıyor? Yapmıyor ki. Niye bu kadar tepki çekiyor?
Abi Ronaldo'nun hani kariyerindeki en büyük hatası Real Madrid'den ayrılmaktı ya.
Ronaldo'yu böyle yaptılar. Diye tükürüp attılar yani.
Real Madrid'den ayrıldı ve kariyeri an itibariyle bitti.
Çiğnediler.
Juventus'ta ilk sezon iyiydi, ikinci sezondan sonra artık.
Attılar.
Aslında tam olarak o Real Madrid'den ayrılmadı. Daha çok Perez o yaşlandığı için gönderdi. O da biraz var ama Juventus'tan United'a gitmesi olmadı.
Olur
City'ye de gitse aynı şeylerle karşılaşacağını düşünüyorum.
Bence iyi hiç gitmemesi lazım Premier Lig'e.
Form yani gerek yok.
Yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle Paris'e gitse falan daha iyiydi bence.
O.
Hı hı.
Hı hı.
Ama Premier Lig çok zor ya. Ronaldo otuz altı, otuz beş otuz altı yaşına gitti.
Hatta Bundesliga Bayern Münih'e ya da Chelsea'ye gidebilirdi. Tam Premier Lig olabilir de Chelsea veya Bayern Münih olabilirdi.
Ya şurada burada biraz Ronaldo'yu suçluyoruz ama Ronaldo burada bunların hiçbirini Ronaldo istemiyordu ki. Ay Ronaldo bunların hiçbirini hiçbir Ronaldo'yu istemiyordu. Sadece Napoli ile bir ara görüştüler, o kadar.
Napoli'ye gitse daha iyiydi.
Yani daha iyiydi tabii ki. Çünkü Napoli şu anda şampiyonluğa oynuyor.
Yani lider Napoli.
Mertens'in şansını. O da ayrıldı şampiyon olamadığı
Evet.
Yani.
için. Ama şampiyon Cimbom. O yüzden çok üzülmesine gerek yok.
Aynen ya. Fener'e de sapladık.
Fener ağlama.
Abi kadromuz çok iyi. Bu sezon kesin şampiyonuz. on üçüncü ligden sonra var ya Okan Buruk kadroyu çok güzel yaptı.
Ee, Weghorst'un gitmesine gelirsek
Okan Buruk da iyi. İyi yapar.
Üzüldüm ben de ya.
zaten or şey maçında
Keşke gitmeseydim. Böyle bay bay yapmıştı.
aynen Orçun mu?
Ee, Ant Antalya mı?
Aynen bir tane gol sevincinde.
Yok yok. Tövbe yarabbim.
<laughs> Evet, rezil oluyor.
Ya ikinci golden sonra kalenin arkasına geçip böyle yapıyor da hangi maçtı?
Neyse işte oradan zaten gidi zaten oradan gideceğini anlamıştık.
Beşiktaş'ın sahasındaydı maç.
Ee, tabii United'a gitmesi iyi oldu mu bilmiyorum. Çünkü altı aylığını kiralık mı gitti? Yok. Düz mü altı aylığını gitti?
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum şimdi.
Ben kameraları aldım.
Ee, Messi de şu anda galiba P S G ile kontrat uzatacak diyorlar ama tabii hiç belli olmaz.
Bence uzasın.
El Hilal'e de gidebilir. Geri Barcelona'ya dönecek iddiaları var ama o düşük.
Yok abi Messi Barcelona'da var ya.
Inter Miami. O zaten son açık bir süre o futbol kariyerindeki açıklamalarında M L S'e gideceğini söylüyordu genelde. İnşallah gitmez ama. Tabii biz gitmez.
Aynen Paris'te kalsın.
Yani Paris'te son zamanlarda yine güzel. Hatta ben Ballon d'Or'u yine ona kazanacağını düşünüyorum.
Haaland da gayet iyi ya. Bence süper Ballon d'Or da ona gidecek.
Çünkü Dünya Kupası'nı kazandı bu sezon. Bayağı da formda. O yüzden Messi herhalde yine Ballon d'Or alacak bu sene.
Bayağı iyi. Kim alacak abi? El Nasır, El Hilal V S'de üç gol atan Ronaldo mu?
Tabii ne...
Bir de El Nasır'ın P S G ile maçı olacakmış. Onu da söyleyelim.
Aynen.
Evet.
Şubat'ta.
İşte
Ronaldo ile Messi'nin son kez oynayacağı, birbirlerine
Şubat'ta değil, ocağın ortalarında.
en son Ronaldo Juventus'tayken Messi Barcelona'nın sonlarındayken oynamışlardı.
karşı oynayacakları maç olacak. O yüzden evet. O yüzden Messi ile Ronaldo'nun birbirine karşı
Bir Şampiyonlar Ligi maçıydı sanki.
Arjantin.
oynadığı son maç olacak. O yüzden bence izleyelim. Çok iyi olur.
Konuşulacak bir gündem düşünüyorum.
Şampiyon biziz.
Şampiyon gelsin.
Fener'i üç atmamız. Maçta hakem e, Fener'i oynadı bu arada.
Baştan Hakem yemin ederim var ya oynayabileceği kadar Fenerli oynadı.
Ama biz yine de hatta
Orada Barış Alper'le Osayi Samuel, Osayi Samuel'di değil mi?
Aynen Kerem'in pozisyonu.
Birbirine giriştiler.
hatta hatta bir şey vardı gündemde, onu da anlatayım Metin lütfen.
Çok saçma bir sürü pozisyonda.
Ee, tam hakem böyle elini karta atmış ama sonra elini geri çekmiş.
Abi kesinlikle oynayabileceği kadar Fenerli oynadı ama yine de sapladık abi.
Bir foul pozisyonunda. Ha?
Şampiyon biziz.
Telefonu şarjı.
Tamam bırak.
Dört.
Tamam.
Ee, şey e, evet.
Videoyu bitirelim. Şampiyon Galatasaray. En iyisi Messi.
Yok.
Konuşulacak bir şey kaldı mı?
Yok şarj.
Kalmadı. Ee, futbol gündemimiz bu kadardı.
Kaç dakika oldu?
İlk ve son kere çekiyoruz. O yüzden görüşürüz.
Neden ilk